Aa, bebek pigment, bebek pigment.
Altını alıp bir şey vermiyor değil mi bu?
Aynen, bir şey vermiyor ya.
<laughs> Dolandırıcı.
Şey birine çok benziyor ama bu eleman biraz küçük ya.
Kafana bir tane vurayım mı? Büyüklerini büyüklerini çağırırız şimdi, hadi git. Lav gezer mav gezer sürelim.
Nedir da?
Kral bir.
Nedir da o?
A deli amına koyayım. Aşağı atladı lan. Manyak mısınız oğlum siz? Ananı sikim kafam.
Aa beyefendi ya, nasılsınız? Aa.
Aa, ya oğlum sen Allah Allah.
Beyazları sevmiyor kanka. Benim gibi zenci insanları seviyor arkadaş. Bak bana vurma.
Altın versene şunu artık. Ya altın ver şunu artık.
Yok. Yok. <laughs>
Amına kökeni sikeyim. Altın ver şunu artık, altın ver.
Bana vuruyor, saldır.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya, beni uğraştıracak ya. Allah'ın köpek, Ender Pearl ver, onu ver, bunu ver. Kodumu salağa, ne değişti ne değişti?
O kadar fazla altın verilir mi lan? Değer mi?
İki tane var. İki tane Blaze Rod'um var senin. Ne yapıyorsun lan, suratımın dibine geldin. Sapık mısın oğlum sen? Sapık mısın lan sen? Ya al 30.
Ya niye vuruyorsun?
Bak oğlum öldür. Öldürürüm seni.
Niye soğan kesiyorsun? Niye soğan kesiyorsun?
O bana vurdu. <laughs> Kral sikerim seni şimdi ben ha.
Benden altın istiyorum.
Çakıl veriyor bana. Bak ya.
Şuradan aşağı düşebilir misiniz beyefendi ya, rica etsem. Ya adama niye vuruyorsun? Gel şuraya.
Oğlum sen gerizekalı mısın? Allah Allah.
Ha, teşekkür ederim.
Hayır. Problem şu. Dönüp dönüp bana vuruyor. Lan bu çakılları sen niye inatla bana veriyorsun? Sikerim şimdi senin belanı ha. Biraz daha Ender Pearl vereceğim, vermemezlik yapacağım mı?
3 tane ver de vurma.
Bak yemin ederim yakarım seni orada. Bana niye bir şey vermiyor? Oğlum sen vatan haini misin la? Bu bir şey vermiyor ya. La oğlum bu... Allah Allah. Dönüp dönüp çakıl veriyor amına kodumu yaratığı ya.